Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir PUBG Mobile videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün dur belki görünmüyor olabilirim. Evet arkadaşlar, bugün PUBG Mobile'de bir challenge yapacağım. MP5K challenge silahında arkadaşlar. Ben onun videosunu çektim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor Kaan, 2 dakika beklesene. Evet arkadaşlar, bugün
Bu kim Burak Sefa?
Burak Sefa benim bir arkadaş. Kardeşim sayılır, küçük biri. 11 yaşında. Güzel oynuyor. Evet arkadaşlar, bugün ne oldu?
Bir şey diyeceğim.
Video başlattırmadım. Ne oldu?
Buldum. Oğlum.
Tamam, sağ ol.
Buldum oldum.
Tamam, sağ ol, sağ ol. Evet arkadaşlar, bugün yanımda ekibim var.
VP.
Birincisi Kaan. Kaan, kendini tanıtır mısın?
Evet, tanıtarım.
Tanıt. Tanıt bakayım.
Neyden tanıtayım?
Adını, nerede yaşıyorsun falan. Bekliyoruz. Tamam, boş ver işte arkadaşlar, yanımda ekibim var. Güzel bir ekibiz. Her birinin elbisesi birbirini alıyor. Özellikle benimki çöp adam gibi elbisem. Hiç ucu yatıramadım, kusura bakmayın. Yakında yatıracağım. Bekleyin bekleyin arkadaşlar. Kaan güzel biri, iyi biri. Elbiseleri böyle çıplak karılar gibi. Sana arkadaş ekledim Kaan. Bak kaç keredir ekliyorum. Platinum 3. Platin 3 Kaan. Oyuncu profiline bakalım. Kendisi 17 RP'li. Güzel bir Kaan. 13 Royal Pass. Ona o kadar gönderen var. Bana gönderen yok. Güzel ev alanı 50, 54 seviye. Güzel biri. Giysi de böyle işte. Giysine de gidelim. 3 seviye kask. Şu güzel olan şeyler beni benden aldı özellikle. Favoriler en sevdiğim. Özellikle arkadaşlar ben çanta, kask, elbiseleri çok seviyorum. Bende şu çanta var gördüğünüz gibi. Şu güzel bir çanta. Envanterimde çok şey yok. Ne çantam nerede, çantamı göstereyim. Çanta bu arkadaşlar, bu zaten son 2 gün kalmış. 2 gün 1 saat diyor. Ben pek çok kullanmam. Ama bu çanta beni benden aldı, görüyorsunuz. Hani güzel birinci seviyesi böyle bir silah yükseltmiş gibi oluyor. İlk başta şuraya bakıyorsunuz mesela, böyle desen böyle içine girmiş. Yukarıdan böyle az daha çıkıyor. Sonradan üçüncüye gelince gerçek olunca içine yani böyle daha çok çıkmış. Görüyorsunuz. Yani ben bu deseni çok sevdim. Beğendim bunu.
Ya,
O yüzden başka bir şey yok. Sıkıntı. Burada da bizim Destane Burak'ın çantası var. Emojili. Kaan'ın da çantası. Burak'a bak gördüğünüz gibi. Gençler başlıyorum sesim geliyorsa. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, MP5 silahına hayırlı uğurlu olsun. Başlıyorum. Başladım. Güzel oynayın. MP5K silahı arkadaşlar, bilmiyorsanız Vikendi haritasında bulunuyor. O yüzden başka. Bu arada arkadaşlar belki ben bunu her videoda söyleyebilirim. Kendime çevireyim. Arkadaşlar belki neredeyim ben? Arkadaşlar belki ben bunu her videoda söyleyebilirim. Benim şu anda kendime bir hedef kurdum. 1000 abone hedefi. Benim hedefim böyle arkadaşlar. 1000 abone ulaşırsak benim için böyle bir mutluluk olur, güzellik olur. O yüzden bu videoyu her yerde paylaşın. PUBG mi oynuyorsunuz, bunu mu oynuyorsunuz? Tanıştığınız kişiye de söyleyin. Mesela deyin sen böyleysen veya benimle tanışmak istemiyorsan ya arkadaş da olmak istemiyorsan en azından git bu kanala böyle böyle abone ol.
The blue team has scored for the first time.
PUBG videolar çekiyor. Oyunumuza gelelim. MP5 silahı böyle bir silah. Gördüğünüz gibi. Böyle küçük dandik bir silah. Başladılar bile. M24'çü var. Gençler bekleyin, sesim geliyor mu? Alo, sesim geliyor mu? Evet arkadaşlar, bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ne? Ya bu ne ya arkadaşlar ya? Uf. Dediğim gibi hayalimin peşindeyim ben de. Her bir insanın bir hayali var.
Hem adamlar.
Lan niye konuşmuyorsunuz? Lan kim çıktı lan? Lan destane bırak çıktı lan. Selamünaleyküm 4 numara. Arkadaşlar burası her zaman önemlidir. Buraya gelebilirsiniz. Sonra böyle lan lan lan. Bende daha M24 yok ama onun da arkadaşlar kesin var ya arkadaşlar, gördüğünüz gibi adamlar beni vura vura bütün silahların challenge'ini yapasım geliyor. Mesela M24 challenge veya arkadaşlarımla oda kurdum. Onun challenge'ini de yapabilirim. Aslında oda kurma challenge değil. Arkadaşımla vs atma. Ney? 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 Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar beni görmüyor olabilirsiniz. Her şeyden çok özür dilerim. Yakında bütün her şeyimin kalitesi güzel olacak, yükselecek arkadaşlar.
Killing spree for the red team.
Tek siz beklemede kalın. En azından bunu alırız. Almazsak olur mu? Lan lan lan, AVM'yi al, AVM'yi al.
Ben de. I need a weapon.
AVM'yi al, AVM'yi al. Adam öldüremezsen bile.
Yani bir adam öldürseydim kural dışı olacaktı. İstediğim silah kullanabilirim. Lan gel çık lan, çık lan, yeter lan. Yeter ulan. Tövbe estağfurullah tövbe.
The blue team is unstoppable!
Gençler sesim geliyor mu? Şansa tüküreyim ben. Tamam, koy. Adamlar yandan geldi. Hadi lan, hadi lan, hadi.
Is in the lead.
Sesim geliyor mu? Alo. Lan oğlum az önce bir saattir konuşuyorduk lan. Ne oldu? Evet arkadaşlar. Beyefendimizin biri geldi. Yarışmacımız Yaşar Daraş. Ne? Adamlar keskin nişancı ya. Yürü git ya. Adamlar keskin nişancı. İşi gücü keskin. Lan oğlum biz 1 vs mi oynuyoruz lan? Hep aynı at çıkıyor. Hep aynı isim. Yok lan aynı isim gelmiş şimdilik. Şimdiki öğrendim. Hadi yürü. Yürü evine. Bebekler kabul edilmiyor. Bir iki adam öldürdük, havalara girdik. Bak bak. Headshot.
Killing spree for the red team!
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
The red team is unstoppable!
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Gençler bir M24 versenize. Gençler yere M24 bırakmışlar. Ben aldım. Arkadaşlar yeter, dayanamıyorum. Buraya kadar ama yeter yani, ayıp. Yani yeter yani, ayıp. Arkadaşlar kusura bakmayın ama bir tane vurdum. Helal edin.
Be careful. You're losing the game.
Al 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 al. Deli. M24 aldım. Şimdi arkadaşlar pro yılımı göreceksiniz.
I'm out. Need ammo.
Tamam. Susturucusu varmış. Şimdi proluğumu konuşturma zamanı. Çık. Çıkart. Çok güzel bir proluğumu konuşturdum. Zaten uğramadım yani arkadaşlar. O silahları boş boşuna aldım.
The red team is unstoppable!
Oha lan, tek bir oyun o kadar süre aldı lan.
Killing spree for the red team!
Adamı böyle kes sesim geliyor. Lan. Evet arkadaşlar, kaçıncıyım ve burada 4 leşle sonunculuğu aldım. Woohoo!
Neredeyim? Evet arkadaşlar, böyle de bir videomuzun sonuna gelmiş olduk. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi acil acil bekliyorum. Dediğim gibi benim 1000 abone hedefim var. İnşallah gerçekleştirirsiniz. İnşallah bir haftaya veya 2 haftaya ben uykudan kalktığımda, kanala baktığımda 100 abone veya 200 abone olmuştur. Sonradan 1000 aboneye geçeriz. İnşallah Allah'ın izniyle Allah Ramazanlarınızı kabul etsin. Bu arada bayram geliyor. Bayramınızı da Allah kabul etsin.
Ne şey diyeceğim?
Bayramınız mübarek olsun.
Sen Hı.
Görüşürüz. Bay bay.